Bundesliga'da ikinci haftanın açılışı yapılıyor. Leipzig-Stuttgart mücadelesi başlıyor. Emil Forsberg iyi döndü. Kaleyi aldı karşısına. Emil Forsberg! Kaleciden döndü top. Atak devam ediyor. Savunma uzaklaştırdı. Forsberg durdurmak çok zor onu. Szoboszlai sol ayağını aldı. Nefis çalım. Geri döndü, çok soğukkanlı. Gvardiol. Gvardiol içeri sokuldu. Gvardiol herkesi geçti. Gvardiol çevirdi. Gol pozisyonu, kaleci Florian Müller. Şimdi Szoboszlai. Szoboszlai ortaladı arka direğe doğru. Nkunku gol pozisyonu. Nkunku, Florian Müller. Florian Müller. Üçüncü kurtarışı Florian Müller takımını kurtarıyor şu anda. Dominik Szoboszlai ortaladı. Gvardiol yükseltti topu. Andre Silva. Andre Silva, kaleci Florian Müller. Bu da gol değil. Florian Müller, bu da gol değil diyor Andre Silva'ya. Nefis bir şut Andre Silva'dan. Çok estetik. Simakan uzun gönderdi. Çok güzel yere. Andre Silva aldı göğsüne. Silva baskı yapıyor. Top Kempf'te kaldı. Hatalı pas Kempf'ten. Szoboszlai şut şansı var. Szoboszlai! Dominik Szoboszlai! 11 çıktı. İlk Bundesliga maçında golünü atıyor. Leipzig 1-0 önde. Macar Yıldız golünü attı. Leipzig öne geçirdi. 1-0. Dominik Szoboszlai muhteşem bir gol attı. Szoboszlai bu sezon Bundesliga'yı fethedebilir. Tyler Adams. Nkunku ilk yarıda çok yüksek hıza ulaştı. Ölçüme göre 34.8 kilometre yaptı. Emil Forsberg, Emil Forsberg, Emil Forsberg. İkinci yarı başlar başlamaz golü buldu Leipzig. Emil Forsberg. Nefes dahi alamadı Stuttgart. Emil Forsberg golü attı. Forsberg yine atladı üstünden. Szoboszlai içeri doğru gönderdi. Szoboszlai! Dominik Szoboszlai! 3-0 oldu. İkinci golü Szoboszlai'nin. Bundesliga'ya hoş geldin Szoboszlai. Bundesliga'ya ne güzel geldi Szoboszlai. 2 gol. Macar Yıldız şov yapıyor ikinci haftada. Dominik Szoboszlai. Emil Forsberg 5 kişiyle geldi Leipzig. Emil Forsberg içeri gönderdi. Kontrol Nkunku. Nkunku sekti. Elle oynama beklentisi var. Gözler maçın hakeminde, penaltı. Penaltı. Düdük geldi. Andre Silva. Andre Silva. Dördüncü gol Andre Silva'dan. 4-0. Leipzig Stuttgart'ı 4-0 mağlup ediyor. Hakem Badstübner uzatma oynatmadı.